Evet arkadaşlar, Pro Oyuncak kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle e, tam yüz tane mi elli tane mi ne T N T patlatacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben başlıkta bin tane yazacağım adını, yani e, YouTube'a atınca ben bin tane patlatacağız diyeceğim arkadaşlar. E, bin tane patlatacağız diyeceğim arkadaşlar. Birazdan patlatacağız ve oyun çok kasacak. yüzde yüz oyun çok kasacak arkadaşlar. Bir devre kuralım hemen.
Yanında kim var?
Yanımda Ömer var.
Tek başına çıkıyorsun değil mi? Üç dediğimde başla.
Bir dakika. Şöyle Steve olalım. Steve öleceksin adamım. Rüyanda. Abi şimdi aynı Steve olduk. Zırh giymiş, bir de elleri şey olsa. Neyse. Hoppa.
Creeper olma.
Hadi bakalım.
Baş, başka bir cavval ol cavval.
Wither öleceksin.
Ölmeyeceğim. <coughs>
Aman abi patladı. Of. Abi patlıyor vallahi patlıyor.
Bütün bombalar uçtu.
Ve bütün emek boşa gidiyor. Tablet gitti. Arkadaşlar bu kadar T N T'de gördüğünüz gibi arkadaşlar tablet durdurulduğu için bir şey olmadı. Öleceğiz adamım. Kaç kaç arkadaşlar resmen iki kez patlattık.
Abi ne oluyor?
Ekonomik olması ve kendine has bir kültür yaratması sebebiyle bugün Avrupa'da otuz sekiz milyon kişi motosikleti bir yaşam biçimi haline Ancak motosiklet ekstra güvenlik önlemi gerektirir.
Of.
Kask bunun içindir.
Evet.
Son şık taşı kırılmış değil mi?
Kırılmamış. Evet arkadaşlar, video abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Ve Steve de sizi seviyor. Ve hoş. Hoş. Çakın.